Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Yeni bir YouTube videosu ile beraberiz inşallah. Bu YouTube videomuzda da size yavru lepistes akvaryumu nasıl olmalı bununla ilgili bilgi vereceğim size. Şimdi balıklar nasıl büyütülür, yavru balık nasıl büyütülür buna umumi olarak gireceğim. Yani ufak umumi bilgi vereceğim. Yavru balık nasıl büyütülür. Sonra akabinde yavru lepistes akvaryumu nasıl olur bununla bilgi vereceğim. Daha teferruatlı bilgiyi burada vereceğim. Ama en başta balığımız doğduğu zaman ne yapmalıyız? Bunlarla ilgili ufak da olsa umumi bir malumat vermekten zarar olmaz. Fazla bilgi gök çıkarmaz diyelim. Şöyle yapalım. Şimdi balığınız yavruladı diyelim. Lepistes balığınız yavruladı veya plati balığınız yavruladı. Kılıç balığınız yavruladı. Yani canlı doğuran türü bir balığınız var ve bu balığınız yavruladı diye farz edelim. Tamam. Balık yavruladığı zaman yavrular akvaryumun içinde yüzüyor tabii ki. Yüzdüğü zaman bu yavruları yakalayıp bir yerde büyütmemiz gerekiyor. Bu büyütme işlemini nerede yapabiliriz? O yavru balıkları kesinlikle başka bir akvaryuma koymuyoruz. Koyduğumuz zaman kendi yüzdüğü akvaryumun bakterileriyle, yani faydalı bakteriler diyelim buna, faydalı bakterileriyle başka koyacağınız akvaryumun faydalı bakterileri olacağı için koyduğunuz zaman balık da yavru yeni doğmuş olduğu için bakteri çakışmasından maalesef kaybedebilirsiniz. Bu bir risktir. O nedenle şöyle yapacağız. O balığı doğduğu kendi akvaryumunda büyüteceğiz. Parola bu aslında. Yani balığı doğduğu kendi akvaryumunda büyütmemiz gerekiyor. Farklı bir akvaryuma balığı almıyoruz. Ne yapabiliriz? Şimdi balık akvaryumda yüzse olmaz. Diğer balıklar yer onu. Çerez niyetine yerler, canlı yem niyetine yerler. O yüzden ne yapacağız? Akvaryuma pet shoplarda satılan yavruluklardan alacağız. Canlı doğuran yavruluğu buna deniliyor. Alacağız. Zaten fiyatları çok da uygun, çok pahalı değil. Alacağız. Yavruluğu akvaryuma takacağız. Şöyle resmini koyuyorum yavruluğunu. Oradan görebilirsiniz. Takacağız. Taktıktan sonra bu yavru balıkları tek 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 yakalayıp bu yavruluğun içine dökmemiz gerekiyor. Lakin eğer yüzgeç kullanırsak, bu balığı yüzgeçle yakalarsak, bu yavru balıkları yüzgeçle yakalarsak ne olur? Bu balıklar zarar görebilir. Yüzgeç çünkü daha çok büyük balıklar için uygun. Yani lepistesin anacına bile zarar verebiliyor. Kuyruğunda yırtılma oluyor, deforme oluyor. Balığın yüzgecinde böyle kalkma olabiliyor. O nedenle ne yapıyoruz? Bu yüzgeci mümkün olduğunca yavru balıklarda kullanmıyoruz. Peki ne yapacağız?
Bir tane marşafa olabilir, bardak olabilir. Balıkları marşafa veya bardak yardımıyla tek tek yakalıyoruz. Yakaladıktan sonra yavruluğa döküyoruz balıkları. Yani balıklarınız, yavru balıklarınız kendi doğduğu akvaryumundan çıkmadan, kendi doğduğu akvaryumdan ayırmadan, kendi doğduğu akvaryumda yavrulukta balıkları besliyoruz. Tamam mı? Ama nasıl besliyoruz? İlk 3 gün, yani ilk 3 gün bu yavru balıkları katiyen zinhar yemek vermiyoruz. Yem vermiyoruz. Bu balıklar zaten ilk 3 gün boyunca herhangi bir yem yiyemezler. Kendi vücutlarındaki yumurta kesecikleriyle besleniyorlar. Yani ben bunu yıllardır denedim. Hiçbir balık, hiçbir yavru balık, lepistes balığı veya canlı doğuran türü diyelim. Daha umumi olsun bilgi. Beslediğiniz zaman ilk 3 gün boyunca herhangi bir yemi yemiyor. O yemler yavruluğun altında birikiyor, birikiyor, birikiyor. Zaman içerisinde suyu bozuyor veya daha kötüsü o yemler birikiyor, birikiyor. Biriktiği zaman biz eğer bu yemlere ehemmiyet gösterip su yavruluğun dibinden çekmezsek o balıklar ne zaman yemek yemeye başlayacağı zaman o suyun dibinde biriken bozulmuş yemleri yemeye başlıyor. Yediği zaman ne oluyor? Bu balıklar tarihi geçmiş bozuk yemleri yiyor. Böylelikle ömürleri kısalıyor, bünyeleri zayıflıyor, bağışıklık sistemi düşüyor. O yüzden ne yapacağız? Yani balıklara ilk 3 gün boyunca kesinlikle yem vermiyoruz yavru balıklara. Buraya kadar tamam. Daha sonra balıklar 15 günlük oldu yavruluğun içinde. O yemlemeleri yaptık. İlk 3 gün sonra yemlemeleri yaptık. Bu balıkları küçük bir akvaryuma almamız gerekiyor. 16. günde, yavruluğun içindeki 16. gününde bir 20-30 litrelik bir akvaryum alıyoruz. 20-30 litrelik bir akvaryum. Oraya balığı koyuyoruz. Yavru balıklar için en ideal filtre nedir? Pipo filtredir. Bu gerçekten yani tecrübeyle sabittir. İç filtre olsun, dış filtre olsun bunlar yavru balıkları yorar. Yani bir su akımı var onlarda. Suyu böyle vuruyor duvara. Suyu çekiyor, temizleyip geri çıkarıyor. Temizleyip geri çıkarıyor. Böylelikle bir suda böyle bir dalgalanma yapıyor. Bu dalgalanma zaten parmak kadar olan, parmaktan bile küçük kadarcık olan balıkların bünyesini yoruyor. O yüzden pipo filtre kullanıyoruz. Pipo filtreyi akvaryuma takıyoruz. Balıklarımızı bu şekilde besliyoruz. Yani yavru balıklar için 20-30 litrelik bir akvaryum 16. gününden sonra 16 gün yavrulukta geçirmiş balıkları 20-30 litrelik bir akvaryuma alıyoruz. Bir pipo filtre takıyoruz. Bir ısıtıcı takıyoruz. Isıtıcının derecesinde mümkünse 25-26 dereceye getiriyoruz ve balıkları bu şekilde besliyoruz arkadaşlar. Uygun yem programıyla yavru balıkların Akvaryumu bu şekilde oluyor. Bu videomuzda da bunu anlatmak istedim. YouTube'da en çok aranan cümlelere, kelimelere baktım. Bu kelime gerçekten biraz, bu cümle gerçekten, bu husus gerçekten biraz aratılmış. Bununla ilgili kanalda video var mı diye baktım. Yok. Buna benzer hani başlıklar farklı. Videonun içeriğinde bu bilgiyi anlattığım videolar var mı? Var. Ama bu başlık üzerinden aratılma yapıldığı zaman bu videolara ulaşamıyor maalesef izleyicilerimiz. O nedenle bu başlıkla çekilmiş bir video da çekmek istedim. Umarım sizler için faydalı olmuştur kıymetli dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.